Şimdi bugün Lviv'dayız. Ve Epic Burger. Merkeze çok yakın. Burger çok. Yanında böyle bir patates kızartması veriyorlar. Bir peynir sos var. Peynir sos da böyle. Bu Epic Cheeseburger 247 grivna. Abi günlük kurdan siz çevirebilirsiniz. Bugün şu an biz 2020'nin Ekim ayındayız. 247 grivni bir hamburger. Kola hariç. Mekan da gayet atmosfer güzel yani.
Слава, як справи? Де були? Що їли? Доброго дня. Слава, як настрій? Все добре, все, па-па-па-па, біжіть. Приходьте ще.
Herkese merhaba. Bugün Lvov'dayız. Soğuk baya. Burası kahvecidir. Hem kahveymiş hem de eklerciymiş. Kahve, ekler ve şarap diyor. Şarapçı var. Şurada hemen. Çok iyidir. Çok seksidir. Acayip. Evet, şu an neredeyiz? Вулиця Вірменська. Yani evet.
Virmiyanska.
Virmenska Street diyor. Evet.
Çok lüks bir mekandayız açıkçası. Burayı seviyoruz kahve ve pasta için. Latte mesela boyutu bayağı büyük ve fiyatı 70 lira. Ekim ayındayız. 2021, 2020'nin Ekim ayında. Kuru artık siz hesaplayın. 70 lirayla kahve, latte, pasta da 90 lirayla. Bu da buraya bir özgü bir pasta. Yani başka kafelerde de bulabiliyorsun ama genelde Ukrayna'da yiyorum ben bunu. Türkiye'de hiç görmedim daha bu pastadan. Sen gördün mü? Ben de görmedim.
Yok.
Bir de burada hani aynı zamanda işte böyle kokteyl, şampanya gibi şeyler içip bir şeyler de yiyebiliyorsun. Sabah kahvaltısı var. English breakfast. İşte yumurtayla omlet gibi böyle normal. Ne var orada? Lvov'dan böyle. Son güncel şeyler böyle. Havalar soğumaya başladı. Bir de bugün araba bakacağız. İkinci el araçları videosu yapacağız. Ama zaman lazım. Bir ara gelecek. Mekanlar öyle. Ben yiyeyim o zaman.